Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Mevcut başkanın kendi yöneticileri kendilerinden habersiz kendilerinin imzasını attığını iddia ederek, hatta geçen hafta kriminalde de ifade verdiler, imzalarını attırdılar. Sağ olsun Emniyet Müdürümüz, Sayın Valimiz bu olayla şu anda üzerine gidiyor. Muhtemelen sonuç alınacaktır. Yani burada bir Kardemir Karabükspor'un zaten yaralıydık. Daha da yara almaya devam ediyoruz. Yine gündemden düşmüyoruz. Gündemden düşmüyoruz. İyi yönde gündem değil, kötü yönde gündemden düşmüyoruz. Mevcut başkan telefonlara çıkmıyor. Ben arıyorum çıkmıyor. Bizi bazı şeylere mecbur bırakıyor. Bakın benim kulüple bağımı kesme şansım yok. Ben hem bu kulüpte başkanlık yaptım hem de bu kulüpten 4 trilyon lira vergi ve SSK borcuyla karşı karşıya kaldım. Yani ben bu kulübü bırakamam yani, takip etmeyi, izlemeyi, kulağımı oradan çekemem yani. Çünkü hala beni ilgilendiriyor. Şimdi bunun neticesinde de kulağımıza gelen her bilgiyi ben değerlendirmek zorundayım. Bunun neticesinde başkanın imzaları taklit ederek karar defterini, evra zaten evra bende var, ben size de gösterdim bunu. Sayın Valimin de bilgisi var, Sayın Emniyet Müdürümün de bilgisi var. Savcının da evrak gördü, onların da bilgisi var. Bu imzaların başkan ya da başkaları tarafından, aynı kişi tarafından atıldığı aşikar. Bunun neticesi ne çıkar onu hep beraber göreceğiz. Kulübün alacağına karşılık tazminatla işlerine son veren personelin bu alacaklarına karşılık senet verildi.
Senet verildi.
Bu senetlere karşılık da ödemelerin yapılmadığı için kulüpteki malzemelerin satıldığı, kondisyon aletlerinin, çim biçme makinelerinin, silindirlerin, başkanlık ofisindeki masa sandalyenin, hatta televizyonun bile satıldığı söyleniyor. Şimdi bu kulüp bizim babamızın malı değil. Yani biz bugün burada varız. Ben 2 sene önce vardım, şimdi yokum. %90 biz lige katılamıyoruz yani. Hani küme düşme olsa da olmasa da biz lisans çıkartamıyoruz. Yani lige katılamıyoruz. Artı 14 tane oyuncumuz şu cuma günü serbest kalıyor. Niye? Maaşlarını ödeyemediğimiz için. Şimdi yani nereden baksan elimizde kalmış bir kulüp var yani. En son 2 gün önce duyduğum bir olay var. Kulübe 3 trilyon lira, 3 milyon liralık bir senet geliyor Ankara'dan. Bir firmadan. Kulüp borçlandırılıyor. Yani bu senedi vereni ben araştırdım. Araştırdım. Tütün, nargile ve bakkaliye işiyle uğraşan küçük bir esnaf. Yani adamın sermayesi 50-60 bin lira ama kulübe 3 trilyon liralık alacak senedi gönderiyor.
Ya bunların hep açıklaması lazım. Sayın Başkan Ankara'dan dün basın açıklaması yapıyor, bana sallıyor. Bana niye sallıyorsun ki? Sen geleceksin Karabük'e, hep beraber karşımıza geçeceksin, sorularımıza cevap vereceksin. Kulüp şeffaf diyor, muhasebe şeffaf diyor. Hadi gelsin kulübü açsın, hep beraber hesaplarını inceleyelim. Başkan alacaklı mı borçlu mu ona bakalım. Dün yine bir yerel televizyonda başkanın kendi yöneticisi, bak Türkiye'de bu ilktir, kendi yöneticisi mevcut olan başkan hakkında hem suç duyurusunda bulunuyor, hem kamuoyunu aydınlatması için Karabük'e davet ediyor. Bu Karabük tarihinde olmuş bir şey değil yani.
Yani.
Yani 3 milyon lira adamın alacağı var Karabükspor'dan. Kim? Ankara'da küçük bir esnaf. Küçük bir esnafa Ankara'da hiç bilmediğimiz bir esnafa bu borç nereden geliyor? Başkanın bunlara cevap vermesi lazım. Başkanın işi Mehmet Aytekin olmaması lazım. Başkanın işi, başkan orada zaten 2 senedir var. Niye Mehmet Aytekin'in evraklarını işte transferde şunu yaptı, transferde bunu yaptı, 70 bin liraya kafe aldı. Başkan bunları niye belgelemiyor? Yaptıysan transferde yolsuzluk, sen kulübün başkanısın. Evrağı çıkaracaksın. Bak ben evrakla konuşuyorum. Sen de evrakla konuşacaksın. Şu transferde şunu yapmıştır. Belgesi de buradadır. Kulübe bu para gelmemiştir. Ver beni savcılığa. Ben de seni anladım öpeyim yani. Ondan sonra diyor ki bana para gelmiyor. Sana bu kulüpte para gelmez. Karabük'te sana para gelmez.
Yani.
Sana Karabük'te kimse 1 lira para vermez. Biz sana bunu geçen sene söyledik. Sen kulübü şu anda batırıyorsun. Puansal anlamda bir başarın yok. Maddi anlamda başarın yok. Kulübe gelen paralar yok. Ve bir ilginç iddia daha atayım ben sana. İddia da değil bu. Ben birebir Fatih Tultan'ın kendisiyle görüştüm. Mehmet Başkanım dedi, Ankara Gücü'ne beni satmadan önce benden 85 bin lira senet aldı dedi. Eğer bu senedi bana vermezsen ben bu transfer için sana onay vermeyeceğim dedi. Sen ne yaptın dedim. Ben vermek zorunda kaldım dedi. Senedi kendine mi aldı dedim. Kardemir Karabükspor'a mı aldı dedim. Kendi şahsına adına aldı dedi. 4,5 milyon liraya yakın Sayın Yasin Bey, 4,5 trilyon liraya yakın kulübe para geldi. Ve 230 bin lira da federasyondan bu sene için bize para geldi. Deplasman ve konaklama ücreti diye. Bu para hani cebimden para harcıyor diyor ya. Ben Sayın Mehmet Başkan'a söylüyorum. Nereye harcadın? Bunu çık karşımıza geç. Kamuoyunu bir aydınlat. Bir güven oyu tazele. Devam etmek istiyorsun. Anlat. Biz bir mahkeme yapalım. Ama ben bunların hiçbirine inanmıyorum. Yapacağı tek şey var. Kongrede aday olmayacak. Anahtarı Sayın Valimize bırakacak. 1 Ağustos'ta Dernekler Masası tarafından kulübe tebliğ edilecek. Ağustos ayında kongre yapılması için. Yani o zamana kadar da geç kalınıyor.
İsterse bunu erkene de çekebilir diyor.
Erken alabilir çünkü yapan kulüpler var. Yani bir an önce bunun erken karar alınıp bakın lisanslar çıkmayacak. Bak ben tekrar söylüyorum. Çünkü kriterler uymuyor. Yani maaşlar, altyapı hocaları, altyapıdaki programların onların hepsinin Futbol Federasyonu'nda incelenip onaylandıktan sonra liglere katılabiliyorsunuz. Bazı kriterler var. Biz bu kriterleri yerine getiremiyoruz zaten şu anda. Ben acilen Mehmet Yüksel'in bu kadar da ithamdan sonra ben görevi bırakmasını istiyorum.